Evet arkadaşlar, bu videomuzda son viraj genel tekrar dersinde İslam öncesi Türk tarihine bakacağız. İslamiyet öncesi Türk tarihi dendiğinde aklımıza ilk İskitler gelmelidir arkadaşlar. Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinirler. Tarihte bilinen ilk Türk topluluğudur. Alper Tunga en önemli hükümdarıdır. Asya Hun Devleti. Bilinen ilk hükümdarı Teoman, en önemli hükümdarı Metehan'dır. Türk tarihinde kurulan ilk Türk devletidir. Metehan Çin'i vergiye bağladı fakat Türklerin Çin'e yerleşmesini yasakladı. Nedeni asimile olmalarını önlemek için. Onluk sistem Metehan'la kurulmuştur. Türk tarihinde ilk düzenli ordu Metehan'ladır. Metehan'dan sonra devlet zayıflamış, Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Doğu Hunları Çin hakimiyetine girmiş, Batı Hunları ise kavimler göçünde Avrupa'ya göç etmiştir. Kavimler göçüyle birlikte Roma İmparatorluğu ikiye ayrılmıştır. Batı Roma yıkılmıştır. Batı Roma'nın yıkılmasıyla Avrupa'da siyasi otorite boşluğu ortaya çıktı. Feodalite güçlendi. Skolastik düşünce doğdu. Kilise her şey üzerine otorite kurmaya çalıştı. İlk çağ sona erdi. Orta çağ başladı. Avrupa Hun Devleti. Avrupa'da kurulan ilk Türk devletidir. Balamir önderliğinde kuruldu. En önemli hükümdarı Tanrı'nın kırbacı, Tanrı'nın kamçısı, cesur kavimlerin efendisi olan Etzel olarak da bilinen Attila'dır. Bizans'la Margus ve Anatolius antlaşmaları imzalamış, Bizans'ı vergiye bağlamıştır. Attila'dan sonra devlet zayıflamış ve yıkılış sürecine girmiştir arkadaşlar. Birinci Göktürk Devleti'ne baktığımızda Türk adıyla kurulan ilk Türk devletidir. Kurucusu Bumin Kağan, Batı'da kardeşi İstemi Yabgu şeklinde yönetmişlerdir. Devleti ikili teşkilat şeklinde yönetmişlerdir. Avar hakimiyetine son vermişler. İpek Yolu hakimiyeti için önce Sasanilerle işbirliği yapıp Akunları, daha sonra Bizans'la işbirliği yapıp Sasanileri yıkmıştır. En parlak dönemi Mukan Kağan dönemidir. Mukan Kağan'dan sonra devlet zayıflamaya başlamış, Çin esaretine girmiştir. Çin esareti Kürşat isyanı ile sona ermiş. Daha sonra 2. Göktürk Devleti kurulmuştur Kutluk Kağan tarafından. Orhun abideleri bu döneme aittir. Diğer bir devletimiz Uygurlar. Bögü Kağan zamanında Mani dinini benimsemişlerdir. Din değiştiren, ilk yerleşik hayata geçen, ilk şehirleri kuran, ilk kağıt, ilk matbaa Uygurlara aittir. Töreyi ilk kez yazılı hale getiren Uygurlardır. Avarlar, İstanbul'u Sasanilerle birlikte kuşatan ilk Türk devletidir. Bulgarlar, Tuna ve İtil Bulgarları olmak üzere ikiye ayrılır. Tuna Bulgarları Hristiyanlığı, İtil Bulgarları Müslümanlığı kabul etmişlerdir. Macarlar, Balkanların Slavlaşmasını engellemişlerdir. Peçenekler, devlet kuramadılar, Bizans'ta paralı askerlik yapmışlardır. Malazgirt Savaşı'nda taraf değiştirmişlerdir. Hazarlar, Museviliği kabul eden tek Türk devletidir. Dinsel hoşgörü olduğundan bu döneme Hazar Barış Çağı denmiştir. Hazreti Osman zamanında Belencer Savaşı'nda Arap ordularını durdurmuşlardır. Kuman Kıpçaklar, Oğuz Oğuz Kıpçak mücadelesini anlatan Dede Korkut hikayelerine konu olmuşlardır. Eyyubi ve Memlük ordusunda görev almışlardır Kıpçaklar. Kırgızlar dünyanın en uzun destanı olan Manas destanına sahiptirler. Karluklar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyudur. Türgişler madeni parayı kullanmışlardır. İlk para Göktürklerdedir arkadaşlar. Emevi İslam ordularını durdurmuşlardır. Oğuzlar en kalabalık Türk boyudur. Gelelim İslamiyet öncesi kültür medeniyetine bakalım. Kut anlayışı hükümdara hükümdarlık görevinin Tanrı tarafından verildiği inancıdır. Bunun olumlu yanı herkes hükümdara bağlıydı. Olumsuz yanı ise her hanedanın tüm erkek üyelerine tahta çıkma hakkı vardı. Devlet ikili teşkilat olarak yönetilirdi. Doğu batı olmak üzere. Doğuda hükümdar, batıda kardeşi, ona bağlı kardeşi olan Yabgu bulunurdu. Merkezi otoriteyi zayıflatan bir unsurdur bu ikili yönetim. Türk devletleri boyların birleşmesiyle boylar şeklinde oluşur. Boylar Federasyonu da merkezi otoriteyi zayıflatır arkadaşlar. Hatunlar devlet yönetiminde etkilidir, elçileri kabul ederler. Kurultay dediğimiz danışma meclisi vardır burada. Son söz hükümdara aittir. Hükümdarın söyledikleri töreye ters düşerse hükümdarın dediği yapılmaz. Ordu millet anlayışı vardır. Herkes askerdir. Kadın erkek. Paralı askerlik yoktur. Gök tanrı inancına inanmışlardır. Balbal denilen mezar taşları, kurgan denilen mezarlar vardır. Bunlar ahiret inancına kanıttır. Yu cenaze törenidir arkadaşlar. Yu ahiret inancına kanıt olamaz. Sosyal yardımlaşmanın kanıtıdır. Din adamlarına kan baksı şaman denir. Sosyal hayata geldiğimizde en küçük yapı birimi oguştur. Oguş aile demek. Oguş, uruk, boy, budun, il. Sosyal hayatı oluşturan unsurlar oguş, uruk, boy, budun, il. Türklerde toplumsal tabakalaşma, asiller, köylüler yoktur. Herkes eşittir. Bunun nedeni göçebe yaşam tarzı, özel mülkiyet anlayışının olmamasıdır. Töreyi ilk kez Uygurlar yazılı hale getirmişlerdir. Zaman içinde değişebilir. Töreye hükümdar da uymak zorundadır. Ekonomide hayvancılık önemlidir. Uygurlarla birlikte tarım önemini arttırmaktadır. Sözlü edebiyat ürünleri sav, sagu, koşuk, destanlar. Sav atasözü, sagu ağıt, koşuk kopuz eşliğinde coşkuyla söylenen şiirler, destanlar da kahramanlık öyküleridir. Alper Tunga Şu destanları İskitlere aittir. Oğuz Kağan destanı Hunlara ait. Ergenekon Bozkurt Göktürklere ait. Türeyiş, Göç Uygurlara ait. Manas Kırgızlara ait olan destanlardır. Yazılı eserlere baktığımızda Göktürk kitabeleri Göktürklere ait, Orhun abideler diye de geçer. Karabalgasun yazıtları Uygurlara aittir. Yenisey yazıtları da Kırgızlara aittir. İslam öncesi Türk tarihinden sorularda gelebilecek kısımlara değinmeye çalıştık arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.